En büyük sorun insanların kendi göllerine, kendi nehirlerine ve denizlerine yabancı olması. Size girişte belki ilk baktığınızda çok da anlamlı gelmeyen bir nehir videosu izlettim. Yaşamayı anlamak, yaşamın anlamını anlamak, ee, çocuklukta, e, biraz zor tabii. Soyut bir kavram. Yaşam, yaşamak, yaşamanın kalitesi. İnsan büyüdüğünde yaşamadığı, yani küçüklüğünde yaşamadığı, deneyimlemediği şeylerle soyut, e, kavram üretmesi, e, çok zor oluyor. Çevrenizde ya böyle de yaşanır mı? Böyle pislik içinde yaşanır mı? Böyle serkeş bir hayatta yaşanır mı diye söylediğinizde size böyle anlamsızca bakan insanlar muhakkak vardır. Ne var ki yaşıyoruz işte. Yani bir çocuk parkının pisliğinden, bakımsızlığından rahatsızlık duydunuz. Ya da yolların kötü oluşundan. Ya da çalıştığınız iş yerindeki fiziki koşullardan, insanlara değer vermeyişlerinden rahatsızlık duydunuz. Sonra farkına varıyorsunuz ki ya sanki bir tek siz rahatsızlık duyuyorsunuz bundan. Bir tek siz rahatsızlık duyuyor musunuz emin değilim. Muht- muhtemelen başka insanlar da rahatsızlık duyuyorlardır ama artık dile getirmekten ve anlaşılamamaktan dolayı, e, bıkmış olabilirler. Belki bundan kaynaklı olabilir konuşma işleri. Tekrar dönelim o, e, etraftaki kötü gidişin, sıkıntılı şeylerin farkında olmayanlar. Arkadaşlar, iyi hissetmek, güne iyi uyanabilmek, günü iyi tamamlayabilmek, düşsek bile kalkabilmek. Bunlar insanların önce, eee, kendi hayal dünyalarında, kendi duy-, duygu dünyalarında üretebildikleri soyut kavramlarla, eee, anlam bulur. Mutlu olmak nedir? Aşk nedir? Yaşam nedir? Yaşam bir sanat mıdır gerçekten?
Bunları anlamayan insanlar çocukluklarında da kuvvetle ihtimal ailelerinden yaşamı değerli kılan soyut kavramların neler olduğunu görmemişlerdir. O nehirdeki balıklara baktığınız zaman konuşabilseler ve belki de en azından belli bir seviyede bilişe sahip olsalar ve soru sorsak, yaşıyor musun balık? O da cevaben diyecektir ki, evet yaşıyorum, bak yüzüyorum balık olarak bu nehirde, hem de özgürce yüzüyorum. Ancak o balığın kendi nehrine dışarıdan bakma, başka nehirler görme, daha iyi nehirleri tatmak, kendi nehriyle başkalarının nehri arasındaki farklılığı görebilecek fırsatı olmamış olabilir. İşte bundan dolayı o balık kendi nehrini dünyanın en iyi nehri sanacak. Ve kendi nehrinin milliyetçiliğini yapacaktır. Gezmek, farklı dünyaların edebiyatlarını bilmek, farklı dünyaların nereden nereye geldiğini ve nereye gitmek istediğini bilmek. Bu tek başına yetmez. O farklı dünyalara da gidebilmek, görebilmek, yaşayabilmek, yaşayabilmek. İleride kendi yaratacağınız soyut kavramlar üzerinde çok etkili olur. Bir kere bir gümrük kapısından çıkıp farklı dünyalara gittiğiniz zaman benim nehrimde sorunlar varmış, aslında ben bunu hak etmiyormuşum diyebileceksiniz. Ya da tam tersi, her şeyle tabii ki değil ama bazı şeylerle de ya bunlardan çok hayıflanıyordum ama görüyorum ki başka nehirler de böyle. Evet, değiştirilebilir, dönüştürülebilir ama içinde de bu kötü akan nehri içinde olan başka insanlar da var. Farklı ülkelerde farklı insanlar da başka başka sorunlar yaşıyormuş. Yani insanın hak et, e, insanın hak etmesine rağmen hak etmediği şekilde yaşaması da kötü. İnsanın, eee, yaşadığı şeylerde bir tek onun başına geliyormuş gibi düşünmesi de kötü bir şey. Yani olayın her iki uç durumu da insanı aslında psikolojik olarak ve fiziksel olarak yoran, acıtan ve yok eden bir şey. Bilmek, görmek, dolaşmak, farklı hayatları görmek, farklı hayatları anlamak çok önemli. Hedef sadece yaşamak olmamalı. Hedef size yakışanı, insana yakışanı, size kendinizi iyi hissettirecek ama bu iyi hissediş esnasında da başkalarına zarar vermeyecek hayatları yaşayabilmek, onları deneyimlemek olmalıdır. Eğer bugün çocuğunuz yoksa, ebeveyn olmayı planlıyorsanız, işe ilk başta kendinize iyi bir hayat yaşatmakla, kendinize iyi şeyler yaşatmakla başlaması lazım. Yani ömrü hayatı boyunca sadece çocukları için yaşamış ama kendisine de hiçbir şey katmamış bir insan, ki genelde bu, bu insanlar çocuklarıyla kavga ettikleri zaman her şeyimi sana verdim diyor. İşte sorunlardan bir tanesi bu. Her şeyini çocuğuna vermen tek başına bir işe yaramıyor. Çünkü çocuklar söylemlerle ya da sahip olduklarıyla değil. Çocuklar annelerinin, babalarının ya da onları yetiştiren, biyolojik olan ya da olmayan ebeveynlerinin davranışları, hayata olan bakışları, eee, tepkileri, bunlarla hayatı öğreniyor ve bunlarla hayatta mutlu oluyorlar. Bunlarla hayata tutunuyorlar. Bunlarla hayatta güçlü oluyorlar. Kendi nehrinizin ne kadar kirli ya da ne kadar temiz olduğunu dışarıda, dışarıya çıkıp bakmaya çalışın.